Ferdi Kadıoğlu için tabii ki birçok taliplinin olduğu konuşuluyor. Savaş abi, baktığımızda yani Ferdi yıl sonunda Fenerbahçe'den ayrılacak gibi görünüyor. Zaten Sayın Başkan Ali Koç da daha önce yaptığı bir açıklamada Ferdi'yi tutmamız çok kolay olmayacak dedi. Kenan Koçak da Leverkusen'in kendisine Ferdi'yi sorduğunu söyledi. Burada tabii önemli nokta, şimdi Leverkusen'de Grimaldo oynuyor sol bekte. Sağda da Frimpong oynuyor. İki bekin gol katkısı toplamda otuzun üzerinde, yani kırk civarında bir gol katkıları var. Zaten Grimaldo şöyle söyleyeyim, yani bek gibi de oynamıyor. Zamanının Tottenham'daki Gareth Bale gibi oynuyor. Yani inanılmaz ofansif bir güç. Yani en son on iki gol on üç asisti, muhtemelen onu da aşmıştır ama bakmak lazım. Ee, ama Grimaldo ile ilgili çok fazla transfer söylentisi var. Ve e, Grimaldo'yu da Leverkusen elinde tutamayacak gibi. O yüzden de Leverkusen Ferdi iddiaları bayağı bir şu anda sıcak noktada görünüyor.
Ve Grimaldo'nun orada alternatifi de yok yani. Şimdi sattığınız zaman yerine koyabileceğiniz bir oyuncu tek sol bek var orada, bakıyorum şimdi.
Ya o kadar iyi bir alternatif yok, öyle söyleyelim.
Ee, yani onun gibi yok ve kırk beş milyon euro değeri gözüküyor. Demek ki e, şampiyon da bir takımın oyuncusu yani çok ciddi rakamları, astronomik bir rakama satabilir. Belki İngiltere Ligi olabilir. Gider mi? Valla Ferdi çok özel bir oyuncu. Gerçekten de Türkiye'de Sacha Boey oynadığı dönemde, yani beraber burada Galatasaray'da oynadığı dönemlerde hep iki oyuncu ayrı ayrı kıyaslanıyordu. Sağ bek, sol bek olarak. Ferdi'nin özelliği sağ bekte oynayabiliyor ama artık iyice sol beke yerleşti yani o mevkinin gerçekten sahibi oldu. Ee, sezon başında da bu teklif almıştı. Devre arasında da Fenerbahçe bu te- yani e, teklifler aldı Ferdi için. Rakamsal olarak çok ciddi bir e, bonservis bedeli kazanabilir Fenerbahçe. Sacha Boey'un otuz milyon liraya satılması, otuz milyon liraya satılması tabii Ferdi için beklentileri biraz daha yükseltti. Hem çok kaliteli bir oyuncu, hem çok e, takım oyunu oynayan bir oyuncu, karakterli de bir oyuncu. Ben e, tabii ki Leverkusen şu anda Kenan Koçak da bunu doğruladı, böyle bir iddia olduğunu söyledi ama gider mi bilmiyorum. Sanki İngiltere'de olabilir, İspanya'da olabilir. Yani Ferdi'ye sadece bir Leverkusen'le değil, yani birkaç takımın daha çok net teklif yapabileceğini düşünüyorum.
Ferdi'nin hem bu fizik güçlü hem e, bu tekniğiyle birlikte beş majör ligde de çok rahatlıkla oynayabileceğini düşünüyorum.
Dolayısıyla gelen teklifleri hem Ferdi'nin hem de Fenerbahçe'nin düşünme süresi olacak. Yani burada bir e, piyasa kızışabilir. Şimdi tekrar söylüyorum, Sacha Boey'un otuz milyon euroya satıldığı yerde Ferdi de çok özel bir oyuncu. Belki burada e, yeni bir rekor kırılabilir. Ben açıkçası o transfer piyasası açıldığı anda Ferdi'nin nereye gideceğini şu anda merak ediyorum. E, dediğin gibi Grimaldo'nun eğer orada elli altmış milyon euro gören bir transfer bedeli olursa belki de e, otuz beş kırk milyon euroya onun yerine Ferdi'yi düşünebilir. Ama çok hareketli bir transfer sezonu orada olacak yani Ferdi açısından da diğer oyuncular için de. Ferdi Fenerbahçe'ye baktığımız zaman evet kırk yedi maç, dört maç var, elli elli bir maç. Hı hı. İstatistik olarak baktığın zaman belki üç gol beş asisti var ama oyun içinde çok artıları olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Ben bir de futbolun dışında saha içi karakterini de çok beğendiğim bir futbolcu yani.
Doğru.
Giderse de yolu açık olsun. İnşallah en iyi şekilde bizleri temsil ederler.
ülkemize.
Kartal abi, yani e, Ferdi Kadıoğlu önemli bir takıma gidecek görünen o. Tabii Avrupa Şampiyonası performansı da belki belirleyici olabilir. Ben açıkçası e, transferin Avrupa Şampiyonası'ndan sonra olacağını düşünüyorum ki. Çünkü Fenerbahçe'de çok tabii ki doğal olarak e, Avrupa Şampiyonası'nı bekleyip Ferdi'nin biraz daha e, değerinin üzerine koymasını isteyecektir diye düşünüyorum.
Doğru.
Ferdi Leverkusen birlikteliği de yani Xabi Alonso'yu düşünüyorum. Kalacağını açıkladı zaten. Ee, yani oynadığı oyunu Leverkusen'i düşünüyorum. Ferdi'nin hücum potansiyelini düşünüyorum. Düşündükçe çok heyecanlandıran bir birliktelik tabii ki.
Vallahi müthiş olur. Yalnız şunu söyleyeyim, e, biz bu yaz e, Ferdi'yi çok konuşacağız da. Yani yalnız Bayer Leverkusen değil. Yani birçok kulübün e, takip ettiğini zaten biliyoruz.
beş majör lig dedi zaten özellikle onu.
Tabii.
Ben de birçok kulüp derken o da beş majör lig vurgusunu özellikle yaptı Ömer yani.
Yani gerek Ferdi gerekse Fenerbahçe kulübü bu konuda acele etmeyecektir. Senin de dediğin gibi Ömer, yani e, şimdi Ferdi'nin de önünde bir Avrupa Şampiyonası var. Milli takımımızda orada iyi işler yaptığı takdirde hem kendi piyasasını arttıracak hem de Fenerbahçe'nin elini güçlendirecek.
Doğru.
O yüzden e, bu konuda aceleci olmayacaklarını düşünüyorum ama tabii ki Bayer Leverkusen'in düşünmesi bence çok önemli bir olay. E, Bundesliga'nın son şampiyonu ve başlarında da e, önümüzdeki yıllar çok daha fazla konuşacağız, konuşacağımızı düşündüğüm bir teknik adam var. Ferdi'nin e, Xabi Alonso'dan alacakları çok şey olduğunu e, şimdiden tahmin edebiliriz eğer anlaşırsa. Artı Bayer Leverkusen kulübü de Ferdi'yi alarak orada yaşayan bizim Türk vatandaşlarımızı daha da e, çekmek isteyecektir. İlgilerine mazhar olmak isteyecektir. O yüzden e, enteresan gelişmelere gebe bu yaz transfer döneminde.
Şimdi Kartal abi
Ama
O zaman, o
bu noktada
e, birçok kulüp, yani bir tabii birçok kulüpte e, birçok kulüple adı anılacak, onu söyleyeyim.
zaman şu oluyor, Grimaldo'yu satacaklar. Yani ikisi bir arada olmayacağına göre o zaman
Yani yalnız Almanya Bundesliga değil. Premier Lig'den, İspanya'dan, yani oralarda oynayabilecek kapasitede bir oyuncu.
tabii tabii bence de Ferdi Leverkusen ihtimalini konuşmaya devam edeceğiz. Bir de e, dün Kenan Koçak e, Aspor yayınına bağlandı değerli izleyenler. Bu e, olası ihtimalle ilgili açıklamalarda bulundu. Bir izleyelim. Kenan Koçak'tan önemli açıklamalar geldi. Kartal abi az önce de konuştuğumuz gibi e, Kenan Koçak, Ferdi çok rahat Avrupa'da oynayabilir. Semih'in e, gelişmesi lazım ama Semih de o kalitede bir oyuncu dedi. Semih Kılıçsoy için. Milli takımla ilgili e, bu milli takım çok karakterli bir takım, her takımı mağlup edebilir açıklaması geldi. Yine antrenörlük kariyeriyle ilgili ben aslında yardımcılık yapmıyordum. O milli takıma denk geldi. Bundan sonra e, antrenör teknik adam olarak devam edeceğim dedi. E, Birçok aslında değinebilecek nokta var Kenan Koçak'ın açıklamalarında.
Doğru. Şimdi Kenan Hoca Almanya kökenli. Almanya'yı çok iyi biliyor. Alman ligini çok iyi biliyor. Büyük ihtimalle e, bir duyumu var ki Leverkusen'in Ferdi'ye olan ilgisinden bahsetmiş. Şimdi orada e, konuşurken ki Ferdi'nin yalnız sol tarafta değil, işte orta sahada da oynadığını ve Avrupalıların, Avrupa kulüplerinin bunu bildiğini e, dile getiriyor. Bu çok önemli. Hakikaten Ferdi çok yönlü bir oyuncu. Yalnız sol bekte değil, sol önde, işte ön libero'da, hatta e, işte e, santrofor, ar- santrofor arkası dahi oynayabilecek kapasitede bir oyuncu. O yüzden bunlar hep elini güçlendiriyor Ferdi'nin Avrupa piyasası için. Şimdi Kenan Hoca'nın söyledikleri de bu yönde zaten. Ben de büyük ihtimalle yeni sezonda Ferdi'nin Fenerbahçe'den ayrılacağını, hem Fenerbahçe'ye iyi bir bonservis rakamı kazandıracağını, hem de kendisinin bundan sonraki yıllarda önünü açabilecek projelere imza atabileceğinin adımlarını e, yavaş yavaş atacağını düşünüyorum. E, Kenan Hoca'ya gelirsek, evet, e, kendisi Almanya'da da tek başına hocalık yaptı. İşte burada bir dönem işte yardımcı hocalık. E, futbol bilgisi iyi olan bir teknik adam. E, iyi bir proje olursa buraya gelirim, Türkiye'ye gelirim diyor. Onun için de biraz şanssızlıktı yani bu dönem, milli takım dönemi. E, işler iyi gitmeyince maalesef işte e, olan hocalara, teknik adamlara oluyor.
Doğru.
Kenan Hoca da bunlardan biri oldu ama e, ben Kenan Koçak'ın da ileriki dönemlerde e, iyi görevlerde bulunacağını düşünüyorum açıkçası.
Savaş abi, yani e, Kenan Hoca Türkiye'ye gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ama çok değerli bir isim. E, söyledikleri çok değerli. Ve az önce konuştuğumuz konu, bu arada ben baktım on bir gol on altı asist Grimaldo. Bir takımın, yani benim için transferde şu çok değerli bir şey. Oyuncu olsam bunu çok net bir şekilde düşünürdüm. Bir takım beni hangi oyuncu yerine tercih ediyor, neden istiyor? Bu da önemli. Yani bazen hangi oyuncu yerine e, istendiğiniz çok önemlidir. Yani <clears throat> şu anda Ferdi'nin de e, rakamları ekrana geliyor değerli izleyenler. Fenerbahçe'de otuz üç maç, tamam ilk on bir, bir gol, dört asisti var. Bunlar tabii ki lig istatistikleri. Ferdi Kadıoğlu'nun yüzde elli dokuz nokta üç ikili mücadele kazanma, üç e, sarı kart gördü Ferdi. Yani kart anlamında da çok sıkıntı yaşayan bir isim olmadığını e, söyleyelim. Tabii burada önemli olan nokta az önce söylediğim gibi Savaş abi, Grimaldo'nun yerine tercih ediliyor olmak, yani bu anlamda değerlendiriliyor olmak, yani demek ki Ferdi de şu anda o sınıfta görülen bir oyuncu demek benim için. Bu çok değerli.